Hop be, yarasalar bastı buraları. Hapislerde geziyorum. Ne yapayım? Keşke, keşke soymasaydım şu evi. Dediydi bana. O pis Görkem. Salak. Şuradan evini kırabilirsem kıracağım. Kıramazsam da abi kötü olur. Aa, bu chest var. Aa, diamond kürek. Diamond kürekten ne, şu aynen kazdım. Oh. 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 Çok güzel. Tamam. Ama buradan gidebiliriz. İşte kılıcım. Aha. Bununla onu öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Ne lan? Ne? Sen nasıl çıktın? Al bakalım. Al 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 al. Al, öldüreceğim seni. Ha ha ha. Şimdi öldürdüm. Bakayım. Oo, işte burada. Zenginim. Yes. İşte. Ha. <laughs> İşte bu. İşte bu. Allahu Ekber. Aa! Aa!